Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün size Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı üzerine konuşacağım. Öncelikle bir konuşma dinleteceğim ama ondan önce konuşmayı Binali Yıldırım'ın konuşması. Ondan önce şunu söyleyeyim. Binali Yıldırım annesini kaybetmiş. İlginç bir durum var. Taziye bildirenleri okudum. Erdoğan'ın adı geçmiyor. Hürriyet'te yok. Başka internetten girdim yok. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Bey taziyede bulunmuş. Herhalde taziye görevlerini Erdoğan üstünden attı. Yani bu kadar imza arada bilmiyorum. Yani bana bir garip geldi. İlk onun yapması gerekir diye düşündüm. Ayrıca annesini kaybettiği için de üzüldüm. Evet, şimdi bir Binali Yıldırım'ın bir konuşmasını dinleteceğim size. 2022'de yapmış, 18 Mart Üniversitesi'nin açılışında yaptığı bir konuşma. Orada yapıyor bu konuşmayı.
Bir bakıyorsunuz, hiçbir birikimi olmayan, diploması olmayan bir adamın etrafında üniversite okumuş adamlar, profesör olmuş adamlar fırıl fırıl dönüyor. Yarım bıraktığı ekmeği kapıp yemek için birbiriyle kavga ediyorlar.
Evet, bu konuşmayı kimin için yaptı, ne amaçla bunu söyledi gerçekten bilmiyorum. Ama bu konuşmayı Erdoğan çıktı ağzımdan. Binali Yıldırım yapmış. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kim olacak, kim olacak, kim olacak çok tartışıldı. Hala da tartışılıyor. Erdoğan haricinde herkes Erdoğan olacak diyor ama Erdoğan'ın son açıklaması haricinde ben adayım lafı hemen hemen hiç çıkmadı. Bir kere söyledi, onu herkes niye yanlış anladı onu anlamakta zorlanıyorum. Ne dedi o da? Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan dedi. Ama son açıklamasında 3-4 gün önceki işte o tarih verdiği açıklamada ben adayım dedi. Ben başından beri şunu iddia ediyorum. Erdoğan yenilgiyi hazmedemeyen ve yargılanmaktan korkan birisi olarak Cumhurbaşkanlığına adaylığını koymayacak, yerine başkasını koyacak diye bir iddiam var. Peki Erdoğan'ın bu son tarih bildirirken ben adayım açıklaması nereye götürüyor iş? İşi değişik bir yere götürüyor diye düşünüyorum. Tabii bütün cesaretiyle, bütün hileler öğretildikten ve kendisi kandırıldıktan sonra aday olamaz mı? Olabilir. Ama ben bir olasılıktan bahsediyorum. Nasıl aday olacağını. Şimdi parti tarafından imzayla Cumhurbaşkanı adayı olacakların 2-3 gün içerisinde bildirmeleri gerekiyor. Niye tarihler değişik onu bilemiyorum. Partinin bildirdiği Cumhurbaşkanı adayı ileri tarihte, İmza toplayanlar 2 güne kadar bildirmek zorundalar. Halbuki imza toplayanlara daha geniş bir zaman vermeleri lazım ki Doğu Perinçek imzalarını tamamlamaya çalışabilsin yani. Yoksa tabii CHP bu sefer de yardım eder mi imza kampanyasına onu bilemiyorum ama yani bir sürü insan var imza bekleyen. Orada bir gariplik var ama hukuki bir açıklamanın bir nedeni vardır zamanlama açısından diye düşünüyorum. Çok da tın diyebilirim yani. Erdoğan Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklayacak ve AKP bunun için başvuracak. Peki ondan sonra ne olacak? Bunlar olasılıklar, söyleyeyim size. Yüksek Seçim Kurulu Erdoğan'ın adaylığını 3. kez aday olduğu için reddedecek. Ondan sonra 24 ya da 36 saat bir süre var. İtirazın incelenmesi falan filan, tekrar karar verme. O 24 ya da 36 saat içerisinde Erdoğan felaket bir şekilde mağdur oynayacak. 15 dakikada bir televizyona çıkacak. Dış mihraklar diyecek, işte Cumhur Millet İttifakı diyecek, şunu diyecek, bunu diyecek. O 24 ya da 36 saat içerisinde yeteri kadar mağduru oynadıysa bu Yüksek Seçim Kurulu'na bildirilecek. Yüksek Seçim Kurulu kararını geri alacak. Böyle bir rezillik yapılır mı? Türkiye'de yapılan rezilliklerin haddi hesabı olmadığı için bu yanında zemzem suyundan yıkanmış kalır. Ama tabii o sırada yapılan anketler hala "Sayın Başkanım, Sayın Reisim girmeyin" derse o zaman iş değişecek. Erdoğan'ın itirazı da reddedilecek ve Erdoğan milletvekilliğine oynayacak. Milletvekilliğine oynamasının avantajı ne derseniz, Erdoğan mağduru oynamayı devam edip Millet Meclisi'ndeki sayısını Millet İttifakı'nın yapmak istediği anayasal değişiklikleri engellemek için yüksek tutmaya çalışacak. Bunun sonucu ne olur? Bunun sonucu 6 ay sonra seçim olur. Mağdur Erdoğan üçüncü kez olmayacağı için, arada bir boşluk bırakıldığı için Cumhurbaşkanı adaylığını tekrar zorlayacak. Benim iddiam bu. Şimdi bunun başka bir belirtileri var mı? Evet var. Bir duyumda şöyle ki bu gazetelerde de yazılıyor. Devlet Bahçeli ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı, MİT'in Başkanı Hakan Fidan'a Cumhurbaşkanlığı yardımcılığını konuşuyorlar şimdi. Bu formül konuşuluyor. Erdoğan'ın başkanlığında Devlet Bahçeli ve Hakan Fidan Cumhurbaşkanı yardımcısı olur mu? Bana biraz zor geliyor. Devlet Bahçeli pek müdahale etmese de Hakan Fidan burada her alınacak kararda emir eri olmayabilir. Çünkü Hakan Fidan'ın işi biraz daha, dünya görüşü biraz daha değişik. Bunun detaylarına girmeyeceğim. Hakan Fidan'ın İran'dan çok içli dışlı olduğunu siyasetle uğraşan herkes biliyor. Ben diyorum ki zaten 14 Mayıs seçimleri akşamı havaalanlarına dikkat etmek lazım. Hakan Fidan ilk uçakla İran'a iş görüşmesine gidiyor olabilir. İş görüşmesi dediğim işte siyasi görüşmeler, cartlar, curtlar olabilir. O yüzden bu önemli. Şimdi eğer başka bir aday olacaksa Erdoğan yerine, burada Erdoğan'a her konuda söz vermiş olan, göbekten bağlı hisseden kendisini Devlet Bahçeli ve yapılan bütün yurt dışı hileli silah satışından tutun da aklınıza ne geliyorsa işte o kimyasal gaz atımına kadar her şeyin sorumlusu olan Hakan Fidan'ın burada önemi çok büyük. Milyonda bir ihtimal seçilecek olan Erdoğan'ın yerine seçilmiş olan Cumhurbaşkanı seçilirse onu Devlet Bahçeli ve Hakan Fidan'la mı kontrol etmeye çalışacak, o kadarını bilemiyorum. Ama bu Hakan Fidan'a sanki bak sen Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıyorum, Cumhurbaşkanı değilse yani kazanırsa seni kurtarıyorum gibi bir şey. Peki burada niye kurtarmak için Hakan Fidan milletvekili yapılmıyor? Bilmiyorum. Milletvekilliğine, Hakan Fidan'ın milletvekilliğine Erdoğan'ın ciddi bir alerjisi olduğunu Ahmet Davutoğlu döneminden biliyoruz. Zaten Ahmet Davutoğlu'nun öğrencisiymiş. Ahmet Davutoğlu hala yürekten bağlı. Biri göbekten bağlı, biri yürekten bağlı. Öğrencisi. Çok iyi çocuktur diyor. Dün yaptım ya işte hangi parti hangi partiyi destekliyor, hangi adayı destekliyor, karma karışık bir şey. Ahmet Davutoğlu da öyle yani. Hakan Fidan çok iyi bir çocuktur çünkü benim öğrencim diyor. Ne demişti zaten Ahmet Davutoğlu bu canlı bombalar için? Patlamadan tutuklayamayız diye dahiyane bir polisiye açıklama yapmıştı. Adam bombayla gelmiş karşımda konuşuyor. Patlatmıyor. Ne yapabilirim? Tam belki bomba koleksiyoncusu değil mi Ahmet Davutoğlu? Ve işte bu konuşmaları yapanlarla Türkiye'de demokrasi tartışıyoruz. Orada da demokrasiyi bilmediğimiz için, hiç yaşamadığımız için bu tür abuk subukluklar çıkıyor karşımıza. Evet, Erdoğan'ın aday adaylığı bu şekilde gelişecek diye düşünüyorum. Yüksek Seçim Kurulu bunu hangi cüretle, hangi cesaretle yapar derseniz, Yüksek Seçim Kurulu bunu emirle yapacak büyük bir olasılıkla. Tabii Yüksek Seçim Kurulu Binali Yıldırım'ın demin dinlediğiniz gibi diplomatsızlar üzerinden yapmayacak. O bir şeyin finali olur. Yani mağdur oynayıp da Erdoğan diplomatsız bunu Cumhurbaşkanı yapamam deme şansı yok. Çünkü dünyada ve Türkiye'de her şey allak bullak olur. Diplomatsız bir cumhurbaşkanının Aldığı kararların hepsi geçersiz sayılır. Ya da sayılması gerekiyor. İşte hep diyorum ya, o dönem öyleydi, mecburduk yapmaya. Bir de diplomasız. Canım o dönem kabul etmiştik lan olacak şey değil bu. Onun için oradan girmeyecekler. Diplomasız diye ilan ederlerse mağduru oynayıp bir sonraki seçimde aa bakın ben açık öğretimden diploma aldım diye çıkacak hali yok herhalde ortaya. Sonuçta ekonominin kitabını yazmış bir adam var karşımızda. Ne kadar Binali Yıldırım öyle demiyorsa da. Yani bunu Binali Yıldırım çok açık söylemiş. Kim için söyleyeyim? İsim vermiyor Binali Yıldırım. Aynı en sevmediğim proje 15 Temmuz projesi de dediği gibi. Aynı Azerbaycan'da geçirdiği kazanın ne şekilde olduğunu bir türlü anlayamadığını anlatamadığı gibi. Ve büyük bir olasılıkla bir soğukluk var ki çünkü o kazadan sonra beraber çıktıkları toplantılara görüyoruz. Her zaman güleç yüzlü olan Binali Yıldırım pek öyle gülmüyor. Hatta Nebati onu itekliyor ya senin ne işin var burada diye. Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimleri ilginç geçecek. Her şeye karşın Erdoğan aday olur mu derseniz evet olabilir. Çünkü bütün bu korkaklığının dışında akıl almaz bir özgüven var kendisine. Özgüvenle korkaklık nasıl beraber olur diyeceksiniz değil mi? Bunu daha çok psikologlarla konuşmak lazım ama şöyle bir şey olur. Megalomani sizi yükseklere çıkartır. Çıkmanız gerekiyordur. Yükseklik korkunuz buna engel olamaz. Orada megalomani ağır basar. İkisi de bir hastalıktır. Bende yükseklik korkusu var. O yüzden bazen film seyrederken bile yüksekteki olaylarda kafamı çeviririm filmde. Sadece ses dinlerim. Yükseklik korkusu öyle bir şeydir. Yani sadece kendinizin yaşadığı yükseklik sizi etkilemez. Bazen bu konuşmalarda anılarımı anlatıyorum ya, gene anlatayım. Yıllar önce Taksim'de bir bürom vardı. O büronun karşısındaki bina yıkılacak. Bizim amelelerimiz çok cesur. Hani o ağaca binip de arkasındaki dalı kesen misali oturmuş çekiçle yavaş yavaş 6. katta 7. katta duvarı yıkıyor. Masayı değiştirdim. Masanın yerini değiştirdim. Bunu seyretmeyeyim diye ama kafama takılmış. Kafam orada ve ben, sanki onun yerine ben düşecekmişim gibi. Yükseklik korkusu böyle bir şeydir. Başkasını da seyredemezsiniz. Neyse, nereden geldiyse yükseklik korkusu. Erdoğan'ın tutuklanacağım korkusuyla megalomani keyfi başa baş gidiyor. Megalomani burada öne çıkarsa canım ben seçilirim, kim oluyormuş bu halk bana nasıl oy vermiş şeyinden girebilir, onu söyleyeyim. Bu bana göre az bir olasılık.
Erdoğan bu 3 dönem Cumhurbaşkanı seçilemez numarasına yatacak gibi geliyor. Yüksek Seçim Kurulu da bunun emrini almış konumunda gibi gözüküyor. Kim olacak aday? Binali Yıldırım bu sefer kabul eder mi etmez mi bilemiyorum. Devlet Bahçeli'nin olma olasılığı sıfırın altında. Hakan Fidan'ı mı çıkartırlar? Şimdi yardımcı diye bu dedikoduyu çıkarttılar. Hakan Fidan'ı mı çıkartırlar yoksa harcayacak başka birini mi bulurlar? Onu bilemiyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.